TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugünün paylaşmak istediğim ilanlarından bir tanesi sizlerle. Şimdi bir ilanımız var. Temizlik kadrosu, büro memuru gibi alımlar gerçekleştiren bir kurum İstanbul Üniversitesi 17 büro memuru ve temizlik personeli alımı yapacağını açıkladı. Resmi gazete üzerinden yayınlanan ilana göre İstanbul Üniversitesi 17 büro memuru ve temizlik personeli alımı yapacağını açıkladı. Üniversite bünyesinde istihdam edilmek üzere 2 büro memuru, 12 destek personeli, 1 spor uzmanı ve 2 teknisyen alımı yapacağını açıkladı. İstanbul Üniversitesi personel alımı başvuru koşulları nelerdir? Hemen bakalım. 2 büro memurunun alım şartları arkadaşlar, İnsan Kaynakları Yönetim Bölümü ön lisans mezunu olmak, 2022 KPSS sınavından P93 puan türünde en az 60 puan almış olmak ve 35 yaşını tamamlamamış olmak şartı var arkadaşlar. 12 destek personeli için bunların 3 tanesi garson olarak, biri şoför ve 8'i de temizlik personeli kadrolarında alım yapılacak. Garson kadrosu için eğitim seviyesi olarak en az lise mezunu olma şartı var. Adayların KPSS P93 puan türünde en az 60 puan almış olmaları gerekiyor. Şoför alımı kadrosu için en az lise mezunu olma şartı var. Adayların 40 yaşını tamamlamamış. KPSS 2022 P94 puan türünde en az 60 puan almış ve C ve D sınıfı sürücü belgelerine sahip olması şartı var. Temizlik personeli için <clears throat> başvuruda bulunacak olan adayların temizlik görevini yapmaya engel sağlık sorununun olmaması, adayların en az lise mezunu olması, KPSS puan türünde ise 60 puan almış olmaları gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi temizlik personeli alımı fakat ne istiyor? KPSS istiyor. Her zaman söylediğim gibi eliniz, mezuniyetiniz ne olursa olsun KPSS sınavına giriyorsunuz. Elinize bir KPSS sınavınızın puanı oluyor ve en azından bununla ilgili bir ilan olduğu zaman puan sırf KPSS puanı istiyor diye o ilanı kaçırmış olmuyorsunuz arkadaşlar. Spor uzmanı alımına bakalım. Beden eğitimi bölümü lisans mezunu olmak. KPSS 2022 yılında yapılan sınavdan P3 puan türünde en az 55 puan almış olmak. Şimdi mesela bir sürü beden eğitimi bölümü arkadaşlar var şu anda açıkta bekleyen. Şimdi arkadaşlar ilana bakıyorsunuz. Büro personeli temizlik alımı diye bu ilanı açıp okumuyorsunuz. Ama aslında bu ilanın içinde mesela bir tane beden eğitimi bölümü alımı, beden eğitimi bölümü lisans mezunu alımı var ve üstelik sadece KPSS'den de 55 almış olma şartı yetiyor. Yani bir sürü arkadaşın başvurabileceği bir ilan ama siz bu videoyu <laughs> sonuna kadar dinlemediğiniz için ne oluyor? Bu ilanı kaçırmış oluyorsunuz. O yüzden her zaman diyorum sadece başlıklara bakıp sizinle ilgili değildir diye aldanmayın. Çünkü bütün pozisyonları başlığa yazmamın imkanı yok. O yüzden videoları sonuna kadar dinlemeye çalışın derim. Hiç nerede, hangi videoda hangi alımın olacağı hiç belli olmuyor.
Teknisyen alımına bakalım. İnşaat Teknoloji Bölümü lise mezunu adaylar başvuruda bulunabilecekler. Adayların KPSS P94 puan türünde en az 60 puan almış olmaları gerekiyor. Şimdi başvuru tarihine bakıyoruz. Üniversite personel alımı başvuruları, üniversite tarafından yayınlanan ilana başvuruda bulunmak isteyen adaylar başvurularını 31 Aralık 14 Ocak tarihleri arasında Üniversite Personel Dairesi Başkanlığı'na şahsen başvuru yapabiliyorlar. Arkadaşlar 14 Ocak'a kadar vaktiniz var bu ilana başvuru yapmak için. Şimdi hangi üniversiteydi? İstanbul'da sanırım. Aynen, İstanbul Üniversitesi. Nasıl başvuru yapacağınızı söyledim. Hangi tarihler arasında olduğunu söyledim. Hangi alanlarda alım yapılacağını söyledim sizlere ve hangi pozisyonda hangi şartların istendiğini de tek tek paylaştım sizlerle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu ve buna benzer pek çok güncel iş ilanı her gün sizlerle bu kanal üzerinden paylaşıyorum. Lütfen iş arayan arkadaşlar kanalıma abone olsunlar ve beni düzenli her gün dinlemeye çalışsınlar. Umarım kendi istedikleri mezuniyet alanında, istedikleri iş dalında mutlaka ilanlar denk gelecektir. Bunları kaçırmamak için beni düzenli takip edin arkadaşlar. Evet, bu siteden kaynaklı pek çok işe giren yerleşen arkadaşlar oldu. Teşekkürlerinizden ben de çok memnunluk duyuyorum. Umarım daha pek çok kişi bizim sayemizde işe yerleşir arkadaşlar. Yani buradan öğrendiği alımlar sayesinde. Evet, şimdilik bu kadar. En kısa sürede dilediğiniz işlere yerleşmenizi canı gönülden diliyorum. Hoşça kalın. Hepinize kolay gelsin.